Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler, ay burcu akrep olan sevgili dostlar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili akrepler, bugün aklınızdaki kişi ve sizin için çok özel bir aşk açılımı yapacağız. Şu anda bu videoya denk geldiysen sevgili akrep, kalbinde cevap aranan bir soru var demektir. Bazen bu bir isim olur, bir duygu olur, belki de yarım kalmış bir hikaye de olabilir sevgili akrepler. Şimdi enerjini sakinleştir, derin derin nefes al, kalbindeki kişiyi net bir şekilde hayal et. Hep beraber açılımımıza başlayalım sevgili dostlar. Evet efendim, hazırsanız başlayalım. Aklınızdaki kişiye odaklanın, kendinize odaklanın. Çünkü ilk önce sizden başlayacağız bu açılımda. Açılım geçmiş, şu an ve yakın gelecekle ilgili olacak. Bu şekilde ayırdım sevgili dostlar. İlk önce sizden başlayacağım. Ondan sonra da aklınızdaki kişiyle devam edeceğiz. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz sevgili akrepler 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz. İlk önce bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili sizde geçmişte neler var sevgili akrepler. Kupa ikilisiyle geldiniz. Tılsım dörtlüsü ve değnek dörtlüsü. Şu an aklınızdaki kişiyle ilgili hangi enerjiyi çalıştırıyorsunuz bakalım. Neler düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz sevgili akrepler? Büyücü kartı, dünya kartı ve tılsım ası. Peki yakın gelecekle ilgili, yakın gelecek bir hafta 3 ay zaman dilimi, bu videodan sonra bu zaman dilimini alabilirsiniz sevgili akrepler. Bakalım yakın gelecekle ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Tarot ne söyleyecek efendim? Tılsım altılısı, kupa üçlüsü Ve değnek ası. Şimdi aklınızdaki kişiye bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili geçmişi düşünürken neler var bakalım zihninde sevgili dostlar. Güneş kartıyla geldi aklınızdaki kişi de geçmişte. Değnek sekizlisi ve kupa ası. Peki şu an neler hissediyor? Sizinle ilgili neler düşünüyor aklınızdaki kişi? Değnek prensi, kılıç dokuzlusu ve kılıç prensi. Peki yakın gelecekte bakalım. Gelecekle ilgili neler var aklınızdaki kişide? Kılıç dokuzlusu, ay kartı, Azize dedi. Şimdi ikinizin ortak enerjisini alıyorum. Şu anda bakalım ikiniz de birbirinize hangi duyguları, hangi düşünceleri çalıştırıyorsunuz sevgili akrepler? Tam da şu anda an itibariyle enerjileri, bu ortak enerjileri açılımımızın sonunda alacağız efendim. Sonunda okuyacağız sizler için. Evet sevgili akrepler, siz geçmişe baktığımızda siz de kupa ikilisiyle geldiniz. Yani geçmişte şunu söylüyorsunuz. Bu kişiyi ruh eşiniz olduğunu düşünmüş olabilirsiniz ya da hala düşünüyorsunuz. Ama evet o benim ruh eşimdi demişsiniz geçmişte. Aranızda çok güzel bir uyum varmış. Çok güzel anlaşıyormuşsunuz. Çok fazla sevgi var, çok fazla bağ varmış. Bundan bahsediyorsunuz. Geçmişte böyleymiş sizin için. Öte yandan tılsım dörtlüsüyle bu ruh eşi bağlantısına olmasına rağmen, sevgi olmasına rağmen size göre kişi sevgisini göstermemiş. Maddi manevi size cimri davranmış. Bundan bahsediyorsunuz şu an. Geçmişi düşündüğünüzde bunlar var aklınızda.
Ve yine öte yandan konfor alanı, kişinin kendi konfor alanı olabilir. Bağımlı olabilir. Konfor alanına düşkün olabilir. Oralardan çıkamamış olabilir. Kişi evli olabilir. Yine kimilerinize göre. Ya da siz bu ilişkide ciddiyet beklediniz. Ciddi adım beklediniz ama gelmedi. Net olunamamış, ciddiyet olunamamış sevgi olmasına rağmen. Siz bu şekilde düşünüyorsunuz geçmişi. Geçmişiniz bu şekilde geldi. Şu ana baktığımızda eğer iletişiminiz yoksa bu aklınızdaki kişiyle ilgili iletişime geçmek istiyor, konuşmak istiyor olabilirsiniz. Çünkü yarım kaldım diyorsunuz. Biz yarım kaldık. Tamamlanma arzusu var içinizde sevgili akrepler. Ama somut bir şekilde olsun diyorsunuz hala. Yine olacaksa somut olsun. Elle tutulur, gözle görülür bir şey olsun. Ona nazaran olacaksa olsun diyorsunuz. Yine kimileriniz için bu aklınızdaki kişiyle ilgili aranızda sihir, büyü gibi mevzular yaşanmış olabilir. Bakın var demiyorum. Burayı ayırt edelim lütfen. Çünkü karıştırıyorsunuz, yazıyorsunuz yorumlara. Var demiyorum. Böyle bir durum yaşanmış olabilir diyorum. Eğer yaşandıysa durumunuza göre alın. Yaşanmadıysa da bunu var saymayın sevgili dostlar. Bundan bahsetmiyorum ama aranızda böyle mevzular geçmiş olabilir. Ve şu anda eğer böyle mevzular yaşandıysa büyüyle ilgili şunu diyor olabilirsiniz, yaşananlar için söylüyorum. Biz en çok da şu büyü yüzünden bu hale geldik, sihir yüzünden bu hale de geldik diyorsunuz. Ve burada yakın geleceğe baktığımızda tılsım altılısıyla geldiniz. Şu güzel dengenin, siz aşktan, tutkudan, anlaşmaktan, uyumdan bahsediyorsunuz ya, bağdan bahsediyorsunuz ya, ruh eşliğinden sevgili akrepler. Buranın bozulmasının nedeni size göre bu kişinin size işte bunları göstermemesi. Sizin burada hakkınızı yemiş olabilir. Burada o ciddiyeti size vermediği için siz çok fedakarlık yapmışsınız çünkü bundan bahsediyorsunuz. Çok fazla sevmişsinizdir, sevginizi göstermişsinizdir, çok fazla fedakarlık yapmışsınızdır. Ama kişi bu şekilde davranmamış. Burada bir haktan bahsediyorsunuz siz.
Bana bu hakkımı versin. Bu şekilde de gelsin bana gelecekse. Hem somut gelsin hem de hakkımı vererek gelsin. Yani keyifli vakitler geçirmek istiyorsunuz, geçirmişsiniz, yine geçirmek istiyorsunuz. Bu kısa vade bir hafta 3 aylık zaman dilimi. Evet, keyifli vakitler geçirmek isteyeceksiniz yine bu zaman dilimi içerisinde de tutku çalıştıracaksınız ama şu da içinizde olacak. Ben bunları istiyorum ama onun hareket edeceğini de inanmıyorum. Bana bu şekilde gelmeyeceğini biliyorum. Yani enerjiler bu şekilde çalışmış olsa da bir tarafınız da bunu kendinize söyleyecek sevgili akrepler. Şimdi kişiye baktığımızda, kişiye geldiğimizde geçmişte kişi de güneş kartıyla geldi. Sevgili akrepler, kişi de aynı şeyden bahsediyor aslında. Sevgi anlamında. Sizi çok sevmiş bu kişi. Gerçekten çok sevmiş. Burada kupası da var. Bu duygular, kişi diyor ki hiç yaşamadığım duyguları yaşadım onunla diyor. Siz bu kişi için ilk olabilirsiniz. Bu kişi de sizin için ilk olabilir. Yaşadığınız duygularla alakalı. Hiç yaşamadığınız duyguları yaşamış olabilirsiniz. Kupasıyla da bunu söylüyorsunuz. Aklınızdaki kişi de, pardon, kupa ikilisiyle de siz bunu söylüyorsunuz. Aklınızdaki kişi de kupa asıyla bunu söylüyor. Yani ikiniz de üstüne basa basa bunu aslında belirttiniz burada. Hiç yaşanmamış güzellikler, aşk yaşanmış burada aslında. Geçmişte. Ve bu kişinin hayali de buymuş. Aşkmış aslında. Belki de kişinin hayatında, aklınızdaki kişinin hayatında duygu yoktu. Hiçbir zaman sevgiyi, gerçek, saf, koşulsuz sevgiyi görmedi, yaşamadı. Siz onun hayaliymişsiniz. Siz de bunları gerçekten yaşamış. Sevginin ne olduğunu, koşulsuz sevmenin ne olduğunu, çıkarsız sevmenin ne olduğunu sizde görmüş. O yüzden kişi de sizi çok sevmiş ve aslında bağlanmış.
Ama şimdiye geldiğimizde ise evet, kişide vicdan azabı var. Pişmanlık var. Siz diyorsunuz ya burada hakkımı yedi diye. Bana haksızlık yaptı diyorsunuz ya sevgili akrepler. Aklınızdaki kişi farkında şu anda. Size yaşattıklarının, yaptıklarının farkında. Uyuyamıyor zaten geceleri burada. Uykusuz geceler var. Başını yastığa koyduğunda zaten düşünüyor sizi. Yaptıklarını düşünüyor, yapamadıklarını düşünüyor. Ama siz somut adım bekliyorsunuz ya şu anda bu kişiden. Kesinlikle somut adım yok. Net. Gel git enerjilerde sizi stokluyor, haber alıyor sizden. Belki ortak tanıdığınız var, tanıdıklardan alıyor. Ama sizinle ilgili her şeyi de biliyor. Yani takip ediyor sizi. Ne yaptınız, ne ettiniz, neler yapıyorsunuz gibi. Ama adım yok. Merak var, vicdan azabı var ama şu anda, şu anki enerjilerde somut adım yok. Yakın geleceğe baktığımızda siz keyifli zamanlar geçirme arzusu var. Yine belki bir araya geliriz umudunuz var. Ama bir yandan da yok o hareket etmez diyorsunuz ya. Aynen öyle. Hareket yok. Biliyorsunuz yani. Tabii kalbe söz geçmiyor, orası ayrı. Ama biliyorsunuz. Evet, hareket olmayacak. Bu bir hafta, 3 ay zaman diliminde de hareket yok bu kişiden size karşı. Çünkü kişide hala net olmayan durumlar var. Ya da yüzleşmekten korkuyor bu kişi sizinle. Yüzleşmekten kaçıyor sevgili akrepler. Şu yaşanan durumlar, yaşattığı durumlar, acabaları, keşkeleriyle sizinle konuşmaya cesareti yok bu kişinin. Kaçıyor. Korkak enerjilerde. Yüzleşemiyor. Hadi oturup konuşalım yok bu kişide. Vicdan azabı olmasına rağmen, merak olmasına rağmen sadece stoklamayla sınırlı bu kişi. Ama burada vicdan azabı var. Kişinin mental sağlığı da iyi olmayacak. Gitgide sizi daha fazla düşünmesine rağmen yüzleşemediği için, konuşamadığı için bu vicdan azabı onu sıkıştıracak. Fiziksel olarak da ruh sağlığı bozulma olasılığı var kişide. Sırlar var diyor.
Arada gizlilikler var. İşte bunları açığa çıkaramıyor. Sizinle ilgili duyguları da hep bastırmak zorunda. Şu anda da bastırıyor, yakın gelecekte de bastıracak. Halbuki sizin gerçekten yuva kurulabilecek bir insan olduğunuzdan çok emin. Ama buna rağmen kendisine bile bunu itiraf edemiyor. Bastırıyor bu kişi duygularını. Bu şekilde geldi yakın gelecekte de. Peki. Kişiyi tanıyan sizsiniz sevgili akrepler. Şimdi ortak enerjilerden başlayalım. Açalım ortak enerjileri. Bakalım ne var İkinizin enerjisinde. Güldüm bu açılımın üstüne şu gelince. Anlatacağım şimdi. Özlem var. İki taraf da birbirini inanılmaz özlüyor. Sembolde de görüyorsunuz değil mi? Hayal kurmak, kavuşma arzusu var kalben. Çok büyük özlem var ve beklemek. İki taraf da bekliyor. Sembolü görüyor musunuz? Kadın camın önünde yolunu gözlüyor. Bakın. İkinizde de var bu. Aklınızdaki kişi de sizi bekliyor. Siz de aklınızdaki kişiyi bekliyorsunuz. Siz aklınızdaki kişiden adım bekliyorsunuz sevgili akrepler. Aklınızdaki kişi sizden adım bekliyor. Böyle bir durum. Öte yandan çözüm. İkinizde de şu da var. Bir yandan kalben. Acaba çözülür mü? Çözüm olur mu? Çözebilir miyiz? Her şeye rağmen bu düşünce, duygu da var ikinizde. Hala acaba, hala acaba var kalbinizin bir kenarında. Sevgili akrepler. İki tarafın da enerjisi şu anda birbirinize bu şekilde geldi. Peki. Bu açılımın üstüne aşk destemden sevgili akrepler sizler için mesaj alalım efendim. Aşk destem ne söyleyecek size bakalım bu aklınızdaki kişiyle ilgili. Kendini sev.
Bir başkasını gerçekten sevmek için önce kendinizi sevmeyi öğrenmelisiniz. Sevmeye hazır ve sevgiye layık bir kişi olana kadar bunun üzerinde çalışın diyor. İlk önce kendine yönel sevgili akrep. Bundan bahsetti. Bir kart daha alalım. Kelebek. Bakın. Aşk aynı kelebeğin kanatları gibi gerçekten hassastır. Çok sıkı tutunursanız kırılır. Bırakın uçsun. Zamanı geldiğinde geri döneceğine güvenin diyor. Zamanı bırakın, akışa bırakın. Çok içinde kalmayın. Bir kart daha aldım. Sahte umut. İşte sevgili akrepler, ne dedik biraz önce? Hala acaba var. Siz ne diyorsunuz burada? Umut ediyorsunuz ya tutkuyla gelsin diye. Somut bir şekilde gelir diye. Belki neşeli vakitler geçiririz diye umut ediyorsunuz ya. İşte aslında gerçeği siz de biliyorsunuz. Bu umut sahte umut dedi. Sevgili dostlar. Açılım bu şekilde geldi efendim şu anki enerjilerde. Burada sahtelik var. Bundan bahsediyor burası da zaten. Evet. Ama net olarak anlayacaksınız. O yüzden kendinizi sevin kartıyla geldi. Sevgili akrepler, sizin için de aşk açılımımız bu şekilde geldi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Kolektife şifa olsun diyorum ama unutmayın, net cevaplar bireysel danışmanlıklarda sevgili akrepler. Çok önemli. Bunlar kolektif açılım olduğunu lütfen unutmayalım. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili akrepler.